Gönül belediyeciliğini hizmet belediyeciliği ile pekiştiren Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, bir yandan projeleri inşa ederken diğer taraftan kentin dinamikleri ile bir araya gelerek istişarelerini sürdürüyor. Düzenli olarak esnaf, vatandaş ve buluşmalarını sürdüren Başkan Aygün son olarak Derince Sanayi Sitesi esnafları ile bir araya geldi. Derince Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Bekir Sargın ve Sanayi Sitesi esnaflarının yer aldığı programda hizmete sunduğu projeleri ve önümüzdeki süreçte yapacakları çalışmaları paylaşan Başkan Aygün, "Derince'mize değer katan projelere hep birlikte imza atıyoruz," dedi.